Yeni bir vlogtan daha tekrar merhabalar. Aslında dün keşke bir açılış yapsaydım. Çünkü dün çok güzel bir gün geçirdik kızlarla birlikte. Burada bir alanda piknik alanı var. Oraya gittik. Ben kısır, işte brownie, o gösterdiğim var. İlk baştaki onu yaptım. Çok güzel olmuştu. Bir ara tarifini vereceğim. Ee, bir de bir de patatesli poğaça vardı buzlukta.
Oraya mı? Oraya dökeyim.
Çok güzel. Çocuklar da bir enerji atmış oldu, hava almış oldu. Bizim için de değişiklik oldu. Çok değil, iki saat oturabildik. Sonra Meliha'ya geçip kahve içtik. Ama yine de çok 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 güzeldi yani o e, keyifliydi. E, onun haricinde bugün günlerden çarşamba. E, beraber şimdi dışarı çıkıyoruz eşimle birlikte. Egemen'i aldı o. Çok yaşa. Egemen'i aldı okuldan.
Hepsi.
Hava çok güzel. Gerçekten çok güzel. Öyle bakalım bir turlayacağız. Bir ilk adıma doğru geçeceğiz. Uygun A V M'ye uğrayasım var. Oraya bir uğrayacağım. Rossmann'a belki bir, Rossmann'a belki bir uğrarım. Duruma göre bakacağız. Hemen bir vlog başlatayım dedim. Ama o brownie tarifini bir ara vereceğim. Hatta yaparken aslında çeksem mi dedim. Keşke çekseydim ama sonra bir erindim, üşendim o gün. Neyse. Tekrar haberleşiriz o zaman. Şimdi şöyle güzel bir köpüklü araba yıkatıyoruz arkadaşlar. Şu fırçalı yere gireceğiz. Vallahi zararlı zararsız bilmiyorum ama arabanın durumu <laughs> çok kötü. Hemen pratik bir şekilde bari dışını şu tozunu aldıralım dedik.
Ama temizletiyor.
Yok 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 istemem, yok tövbeler olsun. Çok çektim elinden çok.
Eve geldik arkadaşlar. Ta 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 tam. Şöyle bir şeyler aldık. Ee, bunu buraya koyacağım. Bir dakika. Diğeri de Şu şekilde ikisi farklı farklı. Bakalım nasıl asacağız. İyice güzelce silmemiz gerekiyor yalnız. Sonracığıma Rüya Ev Aksesuar'a uğradım. Bunları Afacan A V M'den aldım. Şöyle bir kitap dekorluk aldım. Ee, yine şeye koymaya. Televizyonun altına. Bir de sarımsak ezici aldım. Paslanmaz sarımsak ezici diyor. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Hemen pratik bir şekilde sarımsaklar çok şey oluyor biliyorsunuz. Zahmetli <laughs> oluyor yani gerçekten. Şöyle bir şey aldım. Onları hemen yıkayacağım şimdi bunu. Öyle işte arkadaşlar, şu an çok fena güneş vuruyor. Ee, akşama yemeğimiz var. Ay güneş vurdukça camların hali çok fena. Cuma günü inşallah camları falan silmeye gelecekler. Güzel bir temizlik yapılacak yani evde. Çünkü çok kötü duruyor. <laughs> Öyle böyle değil, çamur yağmış. Tüller falan da yıkanacak iyice. Neyse o zaman bu video işini burada kapatayım ben. Ee, daha sonra devam ederiz bakalım. Yarın da devam edebiliriz duruma göre. Görüşürüz. Bir de şu son zamanlarda viral olan e, maskaradan sipariş etmiştim. L'Oreal Panorama maskarası. Merak ediyorum, bilmiyorum artık bunu da yarın büyük ihtimalle birlikte deneriz diye düşünüyorum. Fırçası falan da e, sanırım şey plastikti. Kıl fırça değildi. Kıl fırçadan ziyade plastik fırçalar e, bana daha uyumlu oluyor. Neyse deneyeceğiz.
Senin bu yaptığın çok ayıp biliyor musun? Bak hep bunlar neden oluyor? Sen farkında değilsin.
Hı.
Yazıyor burada uyku apnesi.
Ya saçma sapan şeyleri okuyup durma ya.
Niye internetten okuyorum işte.
Saçma sapan şeyleri okuyup durmayın ya internetten. Doktor musun sen? Dahiliyeci misin sen ya? dokuz Eylül tıpı mı bitirdin sen?
Erdal'cığım internette yazıyor okuyorum. Bak uyku apnesi kilolu insanlarda daha sık görülmektedir.
Ha.
Çünkü şişmansın ya Erdal'cığım sen.
Ya konu geldi oraya, ben biliyordum zaten.
Öyle uyku apnesi sorunu uyku kalitesini oldukça bozan bir unsurdur diyor Erdal.
Öyle mi diyor?
Evet arkadaşlar, günün akşamındayız. Ee, sinemaya gittik. Ee, neydi, Erdal ile Ece'ye gittik. Kitap aldım kendime. Onları herhalde yarın gösteririm. Öyle şu an yavaş yavaş sahil yolundan ilerliyoruz.
O zaman tekrardan görüşürüz yarın inşallah. Günaydın. Şu an yatak yapmak dışında hiçbir şey yapamadım. Krem süreceğim. Ee, saat kaç? dokuz yirmi dört. Yani dokuzda falan uyandım. Normalde yedi, yedi buçukta uyandım da Egemen'e kaldırdım, işte giydirdim. Okula yolladım filan. Sonra uyudum. Ama böyle hafif boğazım gıcıklanıyor. <laughs> Dün bir şey, soğuk bir şey falan da içmedim. Ben normalde soğuk bir şey hani içince yiyince kışın yani boğazım bir şey olur. Anlayamadım niye öyle oldum ben. Gerçekten anlayamadım. Yves Rocher'in kapatıcısını süreceğim. Nereye gidiyorum bu arada sabah sabah diyecek olursanız, dün söylemedim sanırım ama ee, Meliha'ya gideceğiz. Kahvaltı yapacağız Meliha'da. Şu küpeleri unutmadan takayım, sonra bir şey takmaya da unutuyorum. Öyle, bu arada dünkü film yorumlarımı paylaşmadım. Hemen geldik, neredeyse yattık uyuduk. Egemen de uyumuştu zaten, geç olmuştu, saat on ikiye geliyordu. Ee, sonra yani Şahan Gökbakar'dan beklediğim performans mıydı diyecek olursanız çok değildi. Bilmiyorum neden öyle oldu. Hani tamam gülüç sahneler var, gayet güzel sahneleri var ama hani şey çok uzatmışlar yani o sahneleri. O sahnelerin etinden <laughs> sütünden. Hani sadece bir sahnenin etinden sütünden çok faydalanılmış, çok uzun olmuş. Onun haricinde böyle kısa kısa olup e, daha komik, daha e, güzel sahneler olabilirdi. Mesela ben şeyi çok beğeniyorum bu konuda, kadın erkek ilişkilerine dair. Bir kadın bir erkek. Demet Evgar'ın. E, Adanalı bir oyuncuydu. Neydi unuttum bak ismini. Onunla sergilediği performans çok beğeniyorum. Ama yani anlayamadım. Şey oldum öyle sonlarına doğru. Hani ben hayatta öyle bir filmden çık, çıksak mı filan demem. Anladığım hani çıkalım istersen. Çünkü hani sahne uzadıkça uzuyor. Sanki böyle ömür boyu sürecekmiş gibi o, o sahne. Çok uzun, çok uzun sahneler var. Ama tabii ki de değişiklik. Hani arada sinemaya gitmeyi ben seviyorum da ee, çok daha iyi olur diye düşünmüştüm. Bir tık hayal kırıklığı oldu. Bir tık. Şimdi şu maskarayı bir deneyelim bakalım. Zaten başka bir şey sürmeyeceğim. Şöyle bir fırçası var. <clears throat> <clears throat> Maskara var. Ee, sayılı maskaraları beğeniyorum. Diğerleri böyle tam ne bileyim çok iyi gibi gelmiyor. Hani o beğendiklerimin dışında en azından benim kirpiklerim için geçerli. Böyle e, birkaç maskara var. O en son yani onları sürmeden rahat edemiyorum gibi. Bir de şöyle bir şey de var. Maskarayı ilk açtığınız zaman o güzel etki hemen vermiyor. O yavaş yavaş kıvam oturdukça e, en etkiyi, en iyi etkiyi veriyor. Bendeki etkisi bu şekilde. Yani tek tek ayırması ve uzatması güzel ama ben bir tık daha hacim istedim. Yani bir tık daha o hacimi görmek istedim. Şimdi şundan geçeceğim üzerinden. Çünkü ben baya baya bir hacimciyim yani. Bu arada araba yok. Anıl e, atışa gittiği için bugün erken gelecekmiş. Sabah çıktı. Egemen'i bıraktıktan sonra direkt atışa geçti. Atış da yani ta bayağı bir uzak. Herkes arabasıyla gidiyor. O yüzden ben bugün tabana kuvvet yapacağız. on beş dakika önceden çıkmam gerekiyor. O yüzden son on beş dakikam kalmış. Ben çok dakik bir insanım bu arada. Yani ben aşırı dakik bir insanım. Ee, önceden beri böyle hani derse falan girerken de ben hiç şey değildim. Hiç derse geç kalmazdım. Sabah yedide bile olsa o ders ben uyanır giderdim yani. Hani çok şeyim o konularda. Dudağımıza bir şey sürmedik. Böyle basit bir şey süreyim böyle hafif. Ama ne? Hmm. Basit bir şey. Onun parlak görüntüsünü birazdan alacağım ben. Bir saçımı toplasam bugün şöyle bir... Bayağıdır dağınık geziyorum sanki.
Hafif de bir yağlandığı için çok rahat edemedim, o yüzden toplama gereği duydum şu an. Bir de şöyle D and R'dan doğum günü kızı. Ben bunu Eylül'de ekran görüntüsü almışım. Konusu hakkında hiçbir fikrim yok. Birisi galiba övdü o an. E, internette gezinirken. Yani hiç bilmiyorum. Gerçekten konusu neyi bilmiyorum. E, yasak aşk <laughs> hikayesi diyor sanırım bu. Aynen. Çok satan yazar Pınar Douglas'tan yıkıcı yasak aşk hikayesi. Yani aldım. Bir de bunu da ekran görüntüsü almışım. Bu en son çıkan kitabıymış. Esra Ezmeci'nin yaptığı. Bayan öyle söyledi. Meydan okuma, tabuları yıkma ve baştan <laughs> çıkarma. Bunu ben <laughs> o an hiç okumadım. Bakın gerçekten kitapları nasıl aldığımı hiç bilmiyorum. on saat kitap baktım. Yani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Önce bunu baktım. Ekran görüntüsü almıştım ya, merak ettim. Daha önceden de ee, şeyini okumuştum. Süt Lekesi'ni okudum. Yine bir kitabını daha okudum. Güzeldi böyle. Sevdim. Sonra bunu ekran görüntüsü almışım. Bundan aldım. Bunu da ekran <laughs> görüntüsü almışım. Bunu çok aradım bu arada. Hani ne alsam ne alsam. Sonra baktım ekran görüntüsü aldıklarım. Hani buna baktıysam bunda da bulabilirim dedim. Ee, sonra baktım buna da baktığımı. <laughs> Yani ekran görüntüsü aldığımı görünce aldım. Bilmiyorum, konuları biraz tuhaf. <laughs> Neyse okuyacağız. <laughs> Bakalım. Şu anki kitapta bu arada çok güzel gidiyor. Çok beğendim. Ee, hala ama kız olan tarafını bitiremedim. Erkek tarafına geçemedim ama çok az kaldı böyle. Hani iki yüzüncü sayfada filanım galiba. Kız olan taraf bitecek. Tadam! <laughs> Açım nasıl ama? Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle uzaktan bir göstermek istedim. Tablo çok güzel durdu. Kamera da yine küçük duruyor. Çok büyük. Bayağı bir büyük yani. Bir de şöyle göstereyim. Vallahi bayıldım. Gerçekten bayıldım. Çok şık durdu. Çok şık durdu. İyi ki bunu almışım. Şöyle salonum. Tam böyle içime sindi yani. Bu arada aslında ee, ben bir tane tablo beğendim. Koyu ama parıltıları var hafiften. Yani çok içime de sinmemişti o parıltılar daha doğrusu. <laughs> Ama şey hani alırsam onu alırdım diye düşündüm. Tam da iki tane bayan, bir tane de adam, yaşlı böyle bir tık. Kadınla biri yaşlı, biri genç. Dedi baba bunu alalım. Tam ben de o sıra başka hani karar vermeye çalışıyordum o mu bu mu diye.
Onu aldılar. Tam benim alacağım sırada. Sonra baktım ve adama da sordum. Onlar yok zaten iki, ikişer tane falan geliyor dedi. Tam böyle ikisine de benzer olan iki tane aldılar ve gittiler. Sonra dedim ki harika, demek ki tablo sen buraya alsan bunu sevmeyecekmişsin. Her şeyde bir hayır vardır. E, buna da Trendyol'da filan e, favorilemiştim. Güzel, hani hoşuma giden ki odamla da ne bileyim masam ceviz, işte aynamda e, gold var. Abajurum yine öyle şey, koltuk rengimde, hani böyle açık kahve, sütlü kahvemsi gibi. Tablom o şekilde, saksım o şekilde. Yani şöyle baktığınız zaman aynada şey, saatin, saatinde yansıması öyle. Hani hoşuma da gitti. T V ünitesi de ceviz <laughs> renginde falan. Böyle şey, çok sevdim. Yani favorilemiştim. Tam çıkıyorduk, ümidimi kestim ya Afacan A V M'den. Tam çıkıyoruz, orası bayağı uzak hani. E, sırf bunları aramak için gittim. Ben uygun A V M'ye o yüzden gittim, Afacan'a o yüzden gittim. Baktım yok, ne yapalım ne yapalım. Tam çıkarken kapıda bunları gördüm. Böyle duvara asmışlar. Dedim bundan var mı? Hani başka var mı? Başka baktık. Sonra tekrar yine ben bunları beğendim. Ya ikisi de aynı olsun istemedim bu arada. Çünkü ikisi de aynı olsaydı, ya bundan mesela. İkisi de bu olsaydı böyle çok sırıtacak gibiydi. O yüzden biri farklı biri farklı olsun dedim. Çok daha güzel oldu gerçekten. Hani çok içime sindi. Kahvaltıdan kalktık şimdi. Ee, Batı Park tarafına geldik. Burada çok güzel bir alan var. Hava da o kadar güzel ki. Hava çok güzel, çok güneşli ama kalabalık değil hafta içi olduğu için. Şöyle ışıkları bile var. Daha önce zaten getirmiştik, göstermiştim yine. Çocuk için de bir değişiklik oluyor. İyi oluyor yani. Bakın burada yine böyle şeyler var. Oyuncaklar. Sonra şu ileride çok büyük güzel bir park var. Şurası var. Burası tam bir çocuklar için ya. Geçen de bir pazar günü geldik. O kadar kalabalıktı ki burası curcunaydı. O, o gün çekim yaptım bak hatırlamıyorum.
Ben de şöyle bir D vitamini alıyorum. Güneşte oturmak çok güzel. İçim ısındı. Tabii rüzgar var, rüzgar esiyor ama çok değil öyle yani. Rahatsız edici bir şekilde esmiyor. Buradan çıkarız. Sonra bir City Mall'a geçesim var. Sonra bir temizlik kovası alacağım. İki tane. Yarın temizlik için gelecekler. Camlar falan silinecek. Camlar şu an çok <laughs> fena halde çünkü. Öyle ya. Bir çayım eksik. Anılcığım. Bir çay alsana bize. Dün var ya sabah bir kalktım benim boğazım gıcıklanıyordu. Yani sabah dedim ya böyle soğuk bir şey de içmedim. Niye böyle gıcıklandı boğazım anlamadım ya. Üşüttüm mü acaba? <laughs> Bisiklete bindik halimize. <laughs>
Şuradan dönebilirim değil mi?
Ha.
Tabii tabii ileriye gitmek yasak.
Değil mi? <laughs>
Ben yoruldum.
Kameram arabada kaldı. Şimdi City Mall'a geldik. Burada çok güzel bir e, makarnacı var. Kendileri böyle hazır açıyorlar. Çok taze, çok güzel oluyor. Bolognese soslu makarna söyledik. Biraz akşam yemeğinden önce ondan atıştıralım dedik. Saat zaten kaç oldu? Üç buçuk, dörde geliyor galiba. Üç buçuk olmuştur. <laughs> Şimdi böyleyiz. Makarnam gelsin. Sonra eve gideceğiz yavaştan artık.
Sıcak yok.
Ay çok güzel gözüküyor. Burası. City Mall'dan çıktık. Çok güneş vuruyor bu arada. Ee, şurada bir kiosk var. Oraya uğradık. İşte cips falan aldık. Akşam yeriz diye. Egemen şöyle kendi çikolata aldı yemekten sonra. Şöyle bir popcorn aldık sade. Bir de şundan aldım. Bir tane yiyeceğim vallahi şimdi ya. Çok güzel oluyor bunlar. O kadar çok çeşit var ki yurt dışı ürünleri, ithal ürünler çok yani. Birer tane yiyelim. Ben açayım mı? Açabilir misin sen?
Dökülür bu. Egemen sen annen, annen açsın oğlum.
Direkt ağzımıza atacağız. Hindistan cevizi var ya.
Dökülüyor.
Hı. Hı. Hı.
Çok güzelmiş bu ya.
Hı hı. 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 Yine devam ederiz sonra, görüşürüz şimdi.
Herkese iyi geceler. Ee, hangi gecedeyiz? Sabah yani. Günün akşamı diyelim. Ee, Perşembe Cuma'ya bağlayan gece saat yirmi üç yirmi altı. Maç baktık. Biraz Egemen'i uyuttum. Şimdi inci tanelerine bakıyorum. <laughs> Ay ben bunları çok sevdim ya. Dönüp dönüp bakıyorum. Neyse konumuza dönelim. Biraz şimdi kitap okudum. Vallahi akşam keyfi yapıyoruz böyle akşam geç saatleri çok seviyorum. Ee, yüz doksan beşinci sayfadayım şu an. Bir yandan da <clears throat> bu videomu sabahtan yayına koyacağım. Yarın da büyük bir temizlik için gelecekler. Cam falan silinecek. O videoda zaten cam görmediniz çünkü silmedim. Ee, nasıl olsa gel gelinecek. Hani camları başkasına silerim diye. Çünkü ben çok iyi silemiyorum. <clears throat> Ay sabahtan beri dur göstereceğim. Şöyle bir ıhlamur e, yapıyorum. Bu kadar, bu da dibi yani. Bayağı bir şeyi ben bitirdim çaydanlığı. Evet. Çünkü boğazım gıcıklanıyor dediğim gibi sabahtan beri. Şimdi bir de bakın. <laughs> Şöyle açtım. Komagen'de yeni bir e, tat çıkmış. Şuşi diye geçiyor. Bu yanında çiğ köfte sosu. Aa, çubukları da var. <laughs> Bakalım nasıl merak ediyorum. Şöyle Doritoslu. İç malzemelerini siz seçiyorsunuz. Ne bileyim bir canım istedi. Bugün çok ben doymadım gibi ya. Vallahi vlog nasıl oldu bilmiyorum. Uzun mu oldu, kısa mı oldu arkadaşlar ama ben bu videoyu kapatacağım burada. Yeni bir vlog başlatırım. Hani şu an ne çekeceğimi bilmiyorum çünkü. O yüzden beğendiyseniz beğenmeyi, abone, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.